Furki, indi sənə bir dənə video göstərəcəm. O videoya baxacaqsan, videodakı sənsənmiş kimi səsləndirəcəksən. Yaxşı mı? Başla.
Evet arkadaşlar, Hindistan sokak lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün menümüzde lahmacun var. İlk önce soğanımızı doğradık. Ondan sonra biraz domatesimiz. Tencereye boşalttık. Burada da e, rendeliyoruz iyice ki hepsi küçük küçük olsun diye. Üstüne de maydanoz, biraz da kıyma. Evet, kıymamız da domuz etinden değil, inek etinden. Her neyse, burada da hamurumuzu yoğuruyoruz ki lahmacun ekmeği çıksın diye. Çok güzel burada yoğuruyorum. Evet, maşallah. Üstünü de streçliyorum ki hamurumuz iyice e, kıvamına gelsin. Ondan sonra hamurumuzu, hamurumuzu açtık. Hamurumuz derken olmadı. Evet, burada e, lahmacun ekmeği için e, topi top gibi şeyler yapıyoruz. Çok güzel. Evet, masamızı temizliyoruz. Etraf temiz olsun. Aha, ondan sonra kerdenekle böyle lahmacun ekmeği açıyoruz. E, mecbur da çünkü kerdenek olmasa olmuyor. Evet, Niye de arkada oyun oynuyor. Maşallah Niye. Can Sergoven maşallah. Ben de orada tabi omuzlarımı sallaya başladım. Halay olmazsa olmazımız. Evet. Kıymamızı lahmacun ekmeğin üstüne döküyoruz. Tavaya koyduk. İlk önce tavada biraz piştikten sonra fırına atıyoruz ama orada fırın gözükmüyor. Çok güzel. Burada lahmacunlarımız oldu. Evet, üstüne biraz maydanoz, biraz domates, biraz da marul, limon. Oh, çok güzel oldu. Tabi bu lahmacunu yedikten sonra gözümüzü hastanede açtık ama